An. Onu ünlü bir butiğin triko reyonunda gördüm. Rüzgarda dalgalanan başaklar gibi parlayan sarı saçları beline dek uzanıyordu. Anneme doğum günü hediyesi almak için oradaydım. Kalın saç örgülü siyah bir kazak seçmiştim. Onun da siyah bir kazak aldığını göz ucuyla gördüm. Tezgahtar faturaya yazacağı ismi sorunca bir kağıda adını yazarak kıza uzattı. Alışverişim bittikten sonra ona biraz daha bakabilmek için mağazanın içindeki banklardan birine oturdum. Birkaç dakika sonra o, elinde kahvesiyle yanıma geldi ve karşıma oturdu. "Yine siyah mı seçtiniz?" dedim ansızın. Hüzünlü siyah gözlerini gözlerime dikti. Kirpiklerini eğdi, derin derin baktı. Kaşlarının kıvrımı harikaydı. "Yirmi yaşımdan beri siyah giyiyorum" dedi. "O halde siyah giymeye yeni başladınız" dedim. Siyah gözlerinin ışığıyla aydınlanan yüzüne kristal kahkahası eşlik etti. Birkaç dakika sonra yüzünde yine aynı hüzünlü ifade belirdi ve boşalmış fincanını yanına koydu. O tereddütle ayağa kalktığı sırada kapıda beliren iri kıyım adam Davudi sesiyle "Eşiniz dışarıda sizi bekliyor Bayan Eftelya" dedi. O hiç konuşmadan kapıya yöneldi. Bir an duraksadı. Bana bir kez daha bakmak istediğini düşündüm. Ancak bunu yapmadı. Sık sık rüyamda gördüğüm deniz kızına öylesine benziyordu ki. Gidişi ve hikayemizin başlamadan bitişi sebebiyle duyduğum acı acıyı anlatmam çok zor. Ömrümü onunla geçirebilirdim. Tezgahtar kızdan bir sigara, kağıt ve kalem istedim. Yirmi yıldır hiç yapmadığım şeyi yaptım. Bir sigara yaktım ve şiir yazdım. İçtiğim meret yüzünden mi, yoksa hissettiklerimin ağırlığından mı bilinmez, ilk nefeste başım döndü. Bir süre oturduğum yerde kala kaldım. Sonra yavaşça kalktım ve anneme hediyesini vermek üzere yola çıktım.